Herkese selam, ben PYZ. Bugün sizlerle birlikte Corridor of Hell oynuyoruz. Ama normal değil. Ben bir tane uygulama buldum. VN diye bir tane editör. Bir tane videodan görmüştüm. Şimdi kanalın adını hatırlamıyorum. Çok güzel bir uygulama. Sevdim. Yani aslında o kadar pek bir şey yapamıyorum hala. İçinde de kesmeyi buldum. Nasıl kesileceğini biliyorum. Yani videoyu sadece keseceğim. Başka bir şey yapmayacağım ve bu videoda konuşmayacağım. Yani sadece ölme anlarımı izleyeceğiniz. Hadi başlayalım. Dakika bir gol bir. İnşallah videoyu kesmeden yollamam. Ve ben de GG. Yani bu parkurlarda telefonda nubum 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 nubum. Arkadaşlar bu videomuz burada bitti. Ben çok büyük kesmişim yanlışlıkla ama neyse. Bay bay.